Kim abi, adam sordu sen söylemedin.
Hande Yener mi geldi lan? Ha gerçek değilmiş ya.
Kanka hamileyken kadın ne yerse çocuğun...
Videoya çekiyor TikTok'ta.
Ne alaka ya?
Merhaba chat. Merhaba.
yirmi iki yaşındayım.
Allah Allah. Senin annen de böyle güzeldir.
Senin anan sikişiyor.
Annemi niye katıyorsun lan?
Katmıyorum kız, annen güzel yani. Senin bu güzelliğin nereden geliyor?
Ana bacı katma.
Fiso tamam, Fiso gerçekleri dökül.
Dedemin adı, ben sıkıntım yok.
Kötü bir şey değil.
Ben
Benim de babaannemin adı Çağrı Bey, bir ortak yönümüz var.
Seni hiç gözüm tutmadı. Sende sinsilik var. Sende sinsilik var.
Babamın adı Hüseyin.
Babanızın adı. Ne hoş.
Çağrı Bey'e Hüseyin ismini hiç yakıştıramadım.
Ama masada öyle gibi değildiniz.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Abla kız olmasaydın ne olurdun? Yani senden adam olacağım kesin de kardeşim.
Güzel iş devlette çalışmak. Evet. Ben de çok yerde böyle döşekte çok yattım.
Döşek mi?
Senin evinde soba da var. Orospu ne olur? Senin evinde döşek.
Ya hocam bu kadar olamaz ya.
Öyle bir durum var.
Oğlum biz Adana Demirspor'a kaybettik.
Kanka evet, Adana'nın puanı iki biliyor musun? <laughs> Beşiktaş'ı yenene iki puan veriyorlar amına koyayım artık. <laughs> Kanka nasıl başardınız bilmiyorum ama <laughs> başardınız bir şekilde. Adamların tek galibiyeti var. <laughs> Ya özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Komik ya vallahi. Tek puanı var adamların.
Hayır, biz de bu kadar Götten yedik.
galibiyeti. O da sizden kanka.
Kuş mu istiyorsun kanka? Lan minyon. Ananı sikeyim, minyonları ölüyormuşum. Kanka.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını, kapat.
Arka
Yakın köşe geliyorum, yakın köşe geliyorum.
Boşum ha. Boşum ha.
Bence bu atılır. Bence bu gol. Bence bu gol.
At tek.
Zın. Aa, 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 içeride, içeride. Gol be, verdi be. Oğlum verdi animasyonu be. Gördünüz mü?
City, City. On you, on you.
Bir kısmını cips paketlerinin içindeki tasoyu elleyerek geçirdim. Cipsleri kıran o orospu evladı bendim. Bakkal dışarı kovalıyordu beni. Allah belanı versin yeter artık diye tek tek cipslerin amına koyuyordum yani.
Aferin arkadaşım. Çok güzel bok yedin.
Şefim neredesiniz? McDonald's'a geldik. Yaptığım, yaptığım yemekleri sayıyorum size. Çiğ köfte yaptım. Kıymalı cevizli, İzmir köfte, mercimek köfte, kısır, ezme, sigara böreği, mücver. Beyti hazırladım sabah. Ben geldim hamburger yiyeceğim bir tane.
Zoomladım. Şimdi, şimdi bak iki bin dolar kazanan seksen, yüz yirmi ya da yüz elli dolar.
Evet.
iki bin izlenen seksen, yüz yirmi ya da yüz elli dolar kazanıyor ya.
Doğru. Evet.
Abi burada da Kick çalışanı var.
Tamam.
Tamam mı? Bu geliyor diyor ki kanka sen bunu al.
<laughs> Tıklıyor mu böyle?
Bir düğme, bir düğmeye basıyor. Senin çarpanın diyor level bir, senin çarpanın level iki, senin çarpanın level üç diyor. Bu kadar. Yemin ediyorum böyle değilse bir yarrağım bilmiyorum.
Olabilir bu arada. <laughs> Olabilir. Çok mantıklı. <laughs> Kick çalışanı şöyle tıkladığı versiyon çok daha mantıklı geldi.
Bence Bence kesinlikle böyle. Böyle değilse orospu çocuğum bu arada. Bak. A- anamın ruhunu masaya koydum. Sıfır şaka.
Cacık olma, efsane ol.
Allah.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atladım ki. Mendili eline, mendil verdim beline. Aa, bye bye.
Hiç çalışmıyor.
Bırak kodumu çocuklara! Ölün!
Siktir git, yarın da Türkçe kursuna başla amca. Halk eğitime mi gidiyorsun? Ne ebenin amına gidiyorsun? Siktir git. Başlıkta da mı çocuk yazıyor? Şaka yapıyorsun ya, o kadar değildir. Hayır hayır. Hayır ne olur ya.
Havaları olmayan.
Ya senin amını götünü sikeyim ben ya. Abi iki yüz otuz yedi bin aboneli kanalı emanet ettiğimiz adama bak, ben kendimi sikeceğim.
Gomen. Kolumu sokmam gereken bir yer daha var bence.
Ne yapıyorsun?
İşte bu.
İşleri nokta nokta diye kullanırız.
Hmm. Tutmak.
Tutmak doğru cevap. on harfli.
Arkadaşlar bu bir reklam değildir. Arkadaşımın kanalına destek olursanız gerçekten sevinirim. Editleri çok güzeldir. Yaptığı videoyu izleyince anlarsınız.
Kimsenin sikinde olmayan bir konu sonuç olarak.
Ne zaman böldük beş dakika sonra ölüyoruz. İzle. İzle. otuz beş saat gameplay diyor. Allah Allah. Ya zaten mermin yok. Salak, niye mermini harcıyorsun ya? Kim yazdı onu? Kim yazdı onu ya? Bu kadar nokta atışı oğlum.
Sen papa...
Olarak en böyle hoşuma giden galiba ya Turgut Özal ya da Fahri Korutürk. O da yani.
Baba İsmet Ne yapmış ya? Adaları verirken bu imzayı mı atmış?
Ama Bismillahirrahmanirrahim. Ben gitmek istemiyorum ya. Ben gitmek istemiyorum ya. Ben gitmek istemiyorum ya.
Abla! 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 Ha! Ha! Siktir git! Siktir git! Kaç! Kaç! <laughs> Danger! Amına koyarım seni.
Üçüncü toplantı sonrası rakam çıkmadı ya böyle bir şey atmış.
Bir dakika, bir dakika. Buyurun başkanım. Geçen toplantıya geldiğimizde buralar boyalı mıydı değil miydi? Değildi galiba ya.
Muhtemel bu arada.
Boyalı mıydı? Allah Allah, gözümden kaçmış o zaman. Ya bayağı değişmiş buralar ya. Ya ne diyeceğim, burası Mamak mı? Mamak'ta mıyız biz? Çankaya mı burası? Ulan ne değişmiş burası? Değişmiş be buralar. Saat kaç oldu? Değişmiş başkanım. Oo hadi hadi trafiğe denk gelmedim abi hadi.
Yeter, konuşacağımızı konuştuk.
Konuşuruz be. Daha bir şey bir yere kaçmıyorsa sonuçta. Yılbaşına kaç gün var daha? İki hafta var. Aa, tamam. Üç gün sonra bir daha toplanırız.
Başkanım asgari ücret belli oldu mu?
Şimdi arkadaşlar içeride görüşmeler devam ediyor. Son bir toplantı daha yapacağız. İnşallah halkımızın karşısında güzel bir ücretle.
Başkanım otuz bin T L olacağı söyleniyor.
Kaç
Biz de Griezmann, Rashford, Talisca çekiyoruz abi. Siz otuz bir çekiyorsunuz. Ee, istediğinizi çekin dostum. otuz bir çekiyoruz ama yüzünüze boş alıyoruz. Onu ne yapacağız? Alex.
Aa! Ben aile evinden geçirdim lan.
A few moments later.
Yanlış hatırladım ya. O, do- o boş paketti ya. Kendi kendime hayal etmiştim.
O kadar da değil yani. O kadar mal olamazsın galiba. Purna.
Evet arkadaşlar, Twitch'te yasaktı da Kick'te sorun olmuyor film izlememiz. O yüzden aç.
Oyda.
Hiç beklemiyordum.
Üstelik Amazon Prime'a gerek yok, normal izleyebiliyoruz. <laughs> Abone modu al, abone modu al hemen. Hemen abone modu al.
Motora değil, sağdan gelen kamyona ve önüne bakın. Bak.
La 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 la.
Akıllara durgunluk. Yahu.
<laughs> Dövüyormuş. <laughs> Yumrukluyormuş, altıma altıma kaka atarım.
Ne yapıyorsun abla? Ağzıma mı veriyorsun ya?
Hamam hamam.
Hamburgerin adresine hepiniz hoş geldiniz.
Ham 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 ham.
Bir tane hamburgerim var.
Arka kapı açık.
Hamcık Burger, yılın en iyi burgeri. Hamcık Burger, tavuk yiyenlere. Ham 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 ham. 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 Ham.
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Videolardan zamanında haberdar olmak istiyorsan da o küçük çanı açmayı unutma. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Anne bitti.